Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Matematik kitabının 6. ünitesinde yer alan alan ölçme konusunu işleyeceğiz. Alan ölçerken arkadaşlar hemen bizim gündelik hayatta karşımıza çıkan kareli kağıtlarla öncelikle arkadaşlar alan nasıl ölçülür onu görelim. Kareli kağıtta verilen şekillerin alanlarını belirlerken bakın hemen burada belirtildiği üzere yani yapacak olduğumuz şey tam birimler sayılır, birim kareler sayılır. Sonra da yarım birim kareler sayılır. Bunların ikisini saydıktan sonra ikisini toplarız arkadaşlar. Bakın örneği nasıl? Hemen burada görelim. Bakın burada ne verilmiş? Dikdörtgen verilmiş. Burada da arkadaşlar farklı bir şekil verilmiş. Bunların alanlarını hesap ederken nasıl yapıyoruz? Buralar arkadaşlar kaç tane tam, kaç tane yarım var ona bakıyoruz. Kaç tane tam kare var burada? Sayılmış. 30 tane arkadaşlar tam kare varmış. O zaman bunun alanı, yani bu şeklin alanı arkadaşlar 30 birim kare. Diğerine baktığımızda ise önce tam olanlar sayılıyor. 22 taneymiş. 22 birim kare tam. Bir de bakın şuralarda yarımlar var gördüğünüz gibi. İşte bu yarımları da eklediğimizde yarımlar kaç tane? 10 tane. Yarım olduğu için biz ne yapmamız gerekir o zaman? Tamı bulmamız için bunları ikiye bölmemiz gerekir değil mi? 10 bölü 2 yani toplam 5 birim kare de onlar çıkıyor. Yarımların toplamı 5 birim kare. 22 tam birim kare vardı. 5 birim karede yeni yarımların toplamından bulduk. Toplam 27 birim kare olduğunu hemen görmüş olduk. İşte genel şekillerin arkadaşlar alanlarını hesap ederken kareli kağıtların üzerinde birim kareleri sayarak, tam olanlar ve yarım olanları sayarak arkadaşlar biz sonuçlarını buluyoruz. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bakın örnekleri var. Onları unutmayalım. Karenin alanını peki nasıl bulacağız? Bunda birkaç yol var arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyelim. Kare dört tarafı da arkadaşlar birbirine eşit idi. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. Birinci yol, bütün kareleri arkadaşlar sayıyoruz. İçerisinde kaç tane birim kare varsa hepsini sayıyoruz. Birim kare. Kaç tane var? Bakın burada sayılmış. 1, 2, 3, 4, 5, işte 60, 61, 62, 63, 64, 64 tane birim kare varmış. Gördüğünüz gibi. Teker teker sayma. Peki ikinci yol nedir? İkinci yol şu arkadaşlar. Burada kaç tane? Bakın bir satırda kaç tane var? Bunu sayıyorsunuz. Kaçmış? 8 birim kare varmış. 8 birim kare. Peki sonra bütün hepsini işte 8 bunda, 8 bunda, 8 bunda diye teker teker yazıyor ve hepsini arkadaşlar ne yapıyoruz? Topluyoruz.
64 birim kare. İkinci yolla da bulmuş olduk. Devam edelim. Üçüncü bir yolu var. Üçüncü yolda arkadaşlar kenar sayısına göre arkadaşlar bunun dördü de kare olduğundan dolayı dört kenarda birbirine eşit olduğundan iki tane kenarını birbiriyle çarparsak kaç birim kare olduğunu buluruz arkadaşlar. Alanın kaç birim kare olduğunu buluruz. Nasıl oluyor peki? Bakın 8 tane burada var. 8 tane de bu tarafta var. Yani dikey olarak sayıyoruz ve yatay olarak sayıyoruz. Satır ve sütun olarak sayıyoruz. 8 bunda, 8 de bunda olduğu için o 8'leri birbirleriyle hemen çarpıyoruz. Sonuç 64 birim kare. İster teker teker sayalım, ister satırları toplayalım, istersek hemen en kısa yolu değil mi? İki kenarı birbiriyle çarpalım. Sonuçta hep 64'ü bulmuş olduk arkadaşlar. Üçünü de yapmakta serbestsiniz tabii ki. Evet, karenin alanını hesap ederken öyle hesap ediyoruz. Peki çevre uzunluğu verilen bir karenin alanını nasıl bulacağız? Çevre uzunluğu verildiyse biz kenarlarını önce bulmamız gerekir değil mi? Alanını bulabilmemiz için bizim hemen öncelikle bizim kenarlarını bulmamız gerekiyor. Peki bir önceki dersimizden hatırlayalım. Çevre uzunluğu verilen bir karede şeyi nasıl buluyorduk? Kenarları nasıl buluyorduk? 4'ü de eşit olduğundan hemen 4'e bölüyorduk değil mi? Çevre uzunluğu bölü 4, sonuç 5 birim. Bakın burada 20 birimmiş. 4'e böldüğümüzde 5 birim olarak bir tane kenarın uzunluğunu bulduk. Şimdi 5 birim, 5 birim, 5 birim, 5 birim. Alanını nasıl buluyorduk? Biraz önce öğrendiğimiz iki kenarını birbiriyle çarpıyorduk değil mi? Hemen çarpıyoruz. 5 kere 5, 25. Evet, çevre uzunluğu 20 birim, alanı ise 25 birim kare imiş. Karenin alanı bir kenarındaki birim kare sayısının kendisiyle çarpılmasıyla bulunuyormuş. Bunu da hatırımızdan çıkarmayalım. Evet arkadaşlar, onu da bulduk. Şimdi kareyi bitirdik. Geldik dikdörtgene. Dikdörtgenin peki alanını hesap ederken nasıl buluyoruz? Yine yollarımızı hemen şöyle hatırlayacak olursak karede de aynı şeyi yapıyorduk. İstersek bir bir sayabiliriz arkadaşlar. Kaçmış burada? 72'ymiş. 72 birim kare. İstersek ikinci yol yine buradaki satır kaç tane var onu sayıyoruz. Bakın 9 birim kareymiş. Sonra ikinci satır, üçüncü satır, neyse 8. satır. Toplam yine 72 birim kare. Devam edelim. Bir üçüncü yol arkadaşlar, yani en kısa yol nedir? Sütun ve satırın arkadaşlar kaç tane ise, kaç birim kare ise onu birbiriyle çarptığımızda sonucu hemen buluyoruz. Alanını bulmuş oluyoruz. 9 birim kare burada var. 8 birim kare de burada var. İkisini çarptığımızda 72 birim kare. Bakın diğerlerinde de sayarak bulmuştuk, toplayarak bulmuştuk. Burada da 9 kere 8 72. Hemen onu bulmuş olduk. Peki çevre uzunluğu verilen bir dikdörtgenin alanını nasıl buluruz? Bir de onu hemen kısaca görelim.
Dikdörtgen dediğimizde hemen hatırlayalım arkadaşlar neydi? Kısa kenarları, yani karşılıklı kenarları birbirine eşit olan bir şekilde değil mi? Evet, çevresini nasıl buluyorduk? Bütün hepsini birbirine ekliyorduk. Bütün kenarların uzunluklarını birbirine ekliyorduk. Kısa yolu neydi? Uzun kenarla kısa kenarı birbiriyle çarpıp birbiriyle toplayıp ondan sonra 2 ile çarpıyorduk değil mi? Hemen şimdi o zaman tersini yapalım. Zaten bunu daha öncesinde de geçen dersimizde de görmüştük. Hani çevre uzunluğu verilen bir dikdörtgenin kenarını bulmayı. Ne yapıyoruz o zaman? Çevre uzunluğunu hemen 2'ye bölüyoruz. 24'ü 2'ye böldük 12. Bu ne demektir? Bir kısa bir uzun kenarın toplamı demektir. O zaman yapmamız gereken nedir? 12'den burada uzun kenarı çıkartıyoruz. Geriye 5 birim kalıyor. Evet, 7 birim uzun, 5 birim de kısa olarak bulduk. Alanı nasıl bulacaktık? Evet, iki kenarı birbiriyle çarpacaktık değil mi? Bir uzun kenar bir de kısa kenarı birbiriyle çarpacaktık. 5 kere 7 35 birim kare. Alanını bulurken de bunu arkadaşlar hesabını yapmış olduk. Bakın. Demek ki dikdörtgenin alanını birer kısa ve uzun kenarın çarpımına eşit olduğunu arkadaşlar görmüş olduk. Evet, hem karenin hem dikdörtgenin hem alan bulma hem de çevresi verilenin alanını hesap etmeyi arkadaşlar böylelikle öğrenmiş olduk. Bundan sonra etkinlik ve konu testleri var. Bunlarla ilgili çalışmaları arkadaşlar yaparsanız sizin için faydalı olur. Çünkü konuyu çok güzel pekiştirmiş olursunuz. Daha güzel anlamış olursunuz. Kafanızdaki soruları da cevaplandırmış olursunuz. Bir dahaki derste görüşmek ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.